Evet, şimdi sıra geldi Prima tüfekleri daha yakından tanımaya. Silahımıza temizlik sökümü yapacağız. İç organlarını sizlere göstereceğiz. Bunu yapmadan önce en önemli şeyi başlatıyorum. Nedir? Yakın gözlüklerimizi takmak. Gözlüklerimizi de taktık. Şimdi önce şarjörümüzü çıkartıyoruz. Atım yatağımızı kontrol ediyoruz. Gözle emniyetimizi kapatıyoruz ve silah sökmeye başlıyoruz. Önce el kundak somununu çıkardık, koyduk. El kundağını yukarı doğru çekerek tüfekten ayırdık. Şimdi buraya dikkat. Ee, diğer dünyada diğer firmaların ürettikleri tüfeklerde olmayan bir özellik göreceksiniz şimdi. Bu Arttech'in mühendisidir. Gördüğünüz gibi gövdemiz iki parça. İrca yayını da aldık. Evet, burada neler var? Gaz odası, sürgü, sürgü kolları ve mekanizma. Birinci operasyon nedir? Şimdi e, mekanizmayı üst gövdeden ayıracağız. Bunu yapmak için şurada bir imbus civatamız var. Bu civatayı ilk önce gevşetiyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, bu silahın Picatinny rayları bütün aksamını sökmek, takmak için ihtiyaç duyacağınız tüm e, anahtarlar kutu içeriğinde çıkıyor. Yani bir ustaya gitmenize veya özel alet kullanmanıza gerek kalmayacak. Şimdi civatamızı gevşettik. Plastik bir tokmakla hafifçe dokunarak kurma kolunu yuvasından çıkarttık. Evet. Burada fazla gevşetmediğim için imbus civatamız da üstünde kaldı. Sonra bir tornavida veya elimizde sürgü kollarını sürgüden ayırıyoruz. Sürgümüz de bu şekilde, yani üzerinde kaybolacak herhangi bir parça yok. Sonra sürgü kollarımızı geriye doğru itip mekanizmamızı gördüğünüz gibi üst gövdeden ayırdık. Sürgü kolları da son derece kolay bir şekilde çıktı. Tüfeğimizi temizleyecek hale geldi. Arzu ederseniz şu koruyucu saç kapağı da kolaylıkla yerinden çıkartıp takabilirsiniz. Çok detaylı söküm yapmıyorum. Ee, burada düşürebileceğiniz bir parça varsa irca yayıdır. Ona dikkat ediyoruz. Bunun haricinde bir kaybolacak parça yok. Sonra tetik grubunu gövdeden ayırmak için de Korkuluk pimini tıklatıp yerinden çıkartıyoruz. Sonra arka kısmından tutup korkuluğu öne doğru çekip gövdeden ayırıyoruz. Şimdi alt gövde, üst gövde, namlu, mekanizma, tetik grubu hepsi birbirinden ayrılmış oldu. Tetik grubu da çok sade ve basit bir tetik grubu. Son derece güvenli bir sistem, hareketli e, horoz tutucumuz var. Üçgen yapıda bir emniyetimiz var. Bunu da söküp dağıtmayacağım. Belki ileriki videolarda çok detaylı bunları da söker dağıtırız. Şimdi bütün bunları size gösterdim ama bu silahın diğer silahlarda hiç ama hiç olmayan çok üstün bir özelliği var. Bu silah eğer istenirse multi kaliber dediğimiz, yani çoklu kalibreye dönüşme imkanı var. Bunu nasıl sağlıyoruz? Bakın burada namluyla gövdenin birleştiği alanda çok hassas bir birleşme noktası var. Yani bu silahı her söküp taktığınızda aynı şekilde yerine geçip atış hassasiyetimiz bozulmuyor. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Sadece burayla mı? Hayır. Bakın şurada özel tasarım bir vidamız var. Konik bir vidamız var. Bu ikisini birleştirdikten sonra bu vidayı sıktığınızda her zaman aynı noktaya silahı sıfırlayarak sıkılmasını sağlıyoruz. Bununla ilgili almış olduğumuz faydalı model ve patentler var. Birçok parçada olduğu gibi. Ee, silahımızı sökerken bu şekilde söktük. Ee, arzu ederseniz şimdi gerisin geri toplayalım. Aynen başladığımız sırayla geri gideceğim. İlk önce tetik korkuluğunu aldım. Tetik korkuluğun burasında bir kanal var. Gövde içinde de oturduğu bir yuvası var. Bunu getirtiyorum. Buraya oturtuyorum. Sonra deliğin karşıladığından emin olduktan sonra yine bir plastik çekiçle takıyorum. İrca yayını yerine yerleştiriyorum. Şimdilik alt gövde ile işimiz bitti. Bunu bıraktım. Şimdi sürgü kollarını monte edeceğiz. Sürgü kollarını monte ederken dikkat etmek gereken bir husus var. Bunun bir tarafında bir açılmış yuva var, diğer tarafında yok. Yuva olmayan sürgü kolu pencere olan yüze gelecek. Sonra diğer sürgü kolunu takıyoruz. Mekanizmamızı oturtup yerine itiyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ee, kurma kolumuzu alıyoruz. Sacımızı ileriye doğru itiyoruz. Tekrar bu kanala geçiriyoruz. Sürgümüzü tutuyoruz ve aynen civatamızı yerinde sıkıyoruz.
Evet. Sonra sürgümüzü takıyoruz. Sürgümüzü de taktık. Bir kontrol ediyoruz. Sıkıntı yok. Sonra alt gövdemizi yine elimize alıyoruz. Şu yuvadan geçirdikten sonra yayında geçtiğinden emin oluyoruz. Şimdi burada şöyle tutup iki gövdeyi kızaklarından birleştiriyoruz. Sonra irca milinin yerine geçmesini sağlıyoruz. Bitti. Ondan sonra başladığımız gibi el kundağımızı yerine yerleştiriyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken husus, iki tane pim var. Bunun da karşıladığı yatağı var karşısında. El kundağını bu pimleri oturtuyoruz. El kundak somununu yeniden takıyoruz. Evet, silahımız şu anda kullanılmaya hazır. Şarjörünü de takıyoruz. Prima modelinin söküm takımı bu şekilde. Ee, şimdi S P modeline gelelim. Bunun sökülmesi, takılması neredeyse Prima ile birebir aynı. Çok minik bir fark var. O farkı size göstereyim. Sadece göstermiş olmak için yapacağım. O da şu. Bakın bunun kurma kolunda az evvel söktüğümüz vidadan iki adet var. Biri gizli, biri görünür. İlk önce görüneni söküyoruz. Sonra görünmeyeni söküyoruz. Sonra aynı şekilde geri kalan her şeyi birebir aynı olmak üzere tüfeğe söküp topluyoruz. Farklı olan modelimiz hangisi söküm takımda? Pompalı modelimiz. Çünkü burada iki tane civata el kundağını tutuyor. Dolayısıyla bu tüfeği sökerken ilk önce her zamanki gibi şarjörü çıkartıyoruz. Atım yatağını kontrol ediyoruz. Ondan sonra uygun alyanı alıp el kundak civatalarını yerinden çıkarıyoruz. Sonra el kundağını çekip tüfekten ayırıyoruz. Bundan sonrası kolay. El kundak somununu söktük. El kundak ray yatağını söktük. Geri kalan kısmı aynı diğer Prima modellerinde olduğu gibi üst gövdeyi ayırıyoruz. Alt gövdeyi ayırıyoruz. Tüfeği komple sökmek istersek sürgü kollarını sürgüden ayırıyoruz. Bu mekanizmada kurma kolu olmadığı için zaten kendisi çıkıyor. Tüfeğe dağıtmış ve toplamış oluyoruz. Toplarken de aynı şekilde yine bunu yapıyoruz. Gövdenin kızaklarını birleştiriyoruz. Sonra el kundak rayını yerine takıyoruz. Yine pimlere geçtiğinden emin oluyoruz. Somunumuzu takıyoruz. Aynı sırayla söküp aynı sırayla topluyorum. Son olarak el kundağını yerine takıyoruz. Delikleri karşıladıktan sonra cıvataları sıkıp işlemi sonlandırıyoruz. Yine bu tüfekte de ihtiyaç duyacağınız bütün takımlar tüfeğin kutusuyla birlikte gelmekte. Evet. Gördüğünüz gibi Prima serisi tüfekleri sökmek, takmak bu kadar kolay. Ee, hep birlikte bir uygulama yapmış olduk. Silahlarla ilgili herhangi bir teknik soru için e, satış öncesi ve sonrası teknik destek ekibimizle ister telefonla isterseniz de mail üzerinden temasa geçebilirsiniz.